Hocam e, sizin grafikler vardı. Ona geçmek istiyorum. E, sırayla rica edeyim ekrana gelsin. İbrahim hocamın e,
Önce aynen önce bizi nasıl aynen. Önce bunu isteyecektim.
bu mudur hocam?
Ben de sözünü böldüm. Önce evet ben de şimdi biraz önce Bilbao'yu işte tanımlarken aslında iki kanat oyuncusunun neden
Hocam bu arada ekranın önünde de istediğiniz bir anlatım olursa isteyebilirsiniz.
hemen hemen zaten buradan çok rahat e, seyirci, izleyicilerin de anlayabileceği bir grafik hazırlamaya çalıştık.
Tamam.
Biraz önce hücum oyuncularının e, neden çok tehlikeli olduğunu, hı hı. işte Real Madrid maçını izledim dediğin gibi. Şimdi oynamaya çalışan takımlara karşı Bilbao çok tehlikeli bir takım. Yani çünkü siz oynamak istediğiniz zaman geniş alanı açıyorsunuz takımınızı. Geniş alanı açarken de orada yapacağınız pas hataları sizin şey yapıyor, kötü şey duruma düşürüyor, hazırlıksız duruma düşüyor. Zaten Osayi'yle Mert Müldür'ün bugün e, kapalı bir defans hattında oyuncuları savunmasından değil de biz oyun kurmaya çalışırken bize yapacakları baskı üzerinde kaybettiğimiz topta beklerimizin alacağı pozisyon ve ne durumda düşeceğimiz. Şimdi Bilbao hücum presi nasıl yapıyor? Soldaki fotoğrafta gördüğümüz gibi varsayalım sol stoperimizdeki top sol beke, işte bugünkü sizin şu anda verdiğiniz kadroya göre muhtemelen oradan Djiku'nun Mert Müldür'e atacağı top varsayımında gidiyoruz.
Aynen.
Şimdi Bilbao şöyle oynuyor. Evet, orta sahada üçlü oynuyor ama şuna dikkat ettim. E, rakip iki altı ile oynadığı zaman onlar iki sekizden oynuyor. Rakip tek altı ile oynadığı zaman tamam mı, bir on numara gibi bir sekizle oynuyor. Yani orta sahayı ya bir iki oynuyorlar ya iki bir oynuyorlar. Fenerbahçe'nin işte İsmail ve Amrabat'la oynayacağını düşündüğümüzde bunlar onlar bugün çok büyük ihtimalle iki sekizden oynayacaklar. Böyle oynadıkları zaman da bizim orta sahada her oyuncumuzun arkasında bir tane oyuncu olacak. B K, e, Djiku'nun Mert, e, Mert'e atacağı toplarda da direkt bu kapamayı yapacaklar. Burada sıkıntı olan şey şu, verecekler açıkta. Bir sonraki resimde nasıl o baskıyı yaptıktan sonra aynen.
Yani top geldikten sonraki pozisyon.
Top atıldıktan sonra Mert'in ayağına geldiği pozisyonu görüyoruz. Mert'in ayağına geldiği zaman hemen Mert'in önünde Williams gelecek oraya. Santraforları gelecek Djiku'yu, Djiku'nun başına. Diğer kanat oyuncusu da bizim diğer stoperimizi kapatacak. Yani B K'yı kapatacak.
Aynen. Yayılacaklar.
Aynen. Burada risk ettikleri oyuncu tamamıyla ters tarafta yeşille, yeşille gözüken alanda Osayi olacak. Yani top Mert'e geldiğinde bütün oyuncularımızdan eşleşmiş olacaklar, baskı kurmuş olacaklar. O kırmızı alanın içerisinde, o kırmızı alanın içerisindeki o baskının her bir oyuncumuzun arkasında bir oyuncu olacak.
Bir ters top.
Müsait olan tek oyuncu ters bek olacak. Bunu Türkiye'de Farioli de yapıyordu. Ee, Alanyaspor'da oyna, çalıştığı zaman da aynı baskıyı o da Türkiye'de yaparken çalıştırdı ve e, çok etkili olduğu zamanlar oldu. E, çok önemli bir, e, aslında kullanışlı bir pres anlayışı. Çünkü futbolculara bunu anlatabilmek ve çalışıp mantalitesini anlatabilmek basit.
E, oyun orta sahalarında diyorsun ki orta sahalarını hemen şey anlıyorlar yani. Ben onun başındayım. Sen bunun başındasın, tamam mı?
Paylaşım yapıyorlar.
Paylaşımı yapması kolay.
Bu hocam parselizasyon dediğimiz olay değil mi? Topa doğru hareket etmesi.
Evet. Aynen. Aynen. Yani Bilbao doğru doğru doğru.
Doğru mu anladım diye. Sizin yanınızdayken hocam yorum yapmak çok zor oluyor.
Yok estağfurullah. Doğru. Burada tabii şimdi burada tabii ki bu pozisyonda şeyi döndüremezsin. Buradan şey iste, isteyemeyiz yani. Mert Müldür bu topu aldıktan sonra o sahayı atacak gibi bir şey zaten söz konusu olamaz.
Hemen.
Buradan o top
Ya ters, ters topu yaparsa kısa kalır, ortadaki adam kapar, kaleciyle karşı karşıya kalır.
aynen. O zaman aynen.
Yani
O yüzden Fenerbahçe'nin asıl bugün çözmesi gereken ki Beşiktaş maçında bunun sıkıntısını yaşadı. Burada Fenerbahçe'nin Kayseri deplasmanında Kayseri'yi neden darmadağın ettiğini, iki stoperin arasına Amrabat'ı soktu evet. Ve Kayseri oraya bir çözüm bulamadı. Amrabat bütün derbide, derbide de Beşiktaş onun geleceğini biliyordu.
Derbide de hocam geldi.
Ben sana burada ne demiştim?
Sizle konuştuktan sonra o gözle baktım Amrabat'a.
Ben Serdar Hoca'nın yerinde olmuş olsam, olursam dedim, haddimize değil tabii ki de şeyi Gedson'u Rafa'nın yerinde oynatırım.
Evet, evet.
Rafa'nın yerinde oynatırım. Çünkü Amrabat'a Gedson'u hemen hemen hiçbir şekilde oyun kurmasına izin vermeyecek presi yapar Gedson dedim. Bütün maç Amrabat'ı sürekli bir gölge, gölge markajına aldı Gedson. Fenerbahçe'nin ve böylelikle o Amrabat hiçbir şekilde istediği oyunları kuramadı. Amrabat'ın Mourinho'nun ve Fenerbahçe'nin istediği oyunu kurduramaması da oyun içerisinde Maximin'i göremedik.
doğru.
Oğuz'u göremedik. Son haftaların iyi oyuncusu Oğuz'u göremedik. Tadic'i göremedik.
Şimdi bu hocamın bıraktığı yerden devam etmek istiyorum Deniz, izin, izin verirsen.
Lütfen, lütfen abi.
Şimdi e, hocam az önce tam o prese karşı e, ne yapmamız gerektiğini aslında söylüyor. Şimdi iki tane orta saha oyuncumuz Amrabat ve İsmail. Burada Amrabat merkezde hani biraz daha alfa oyuncu olarak düşündüğümüz adam, e, oyunu yönlendirmedeki kritik e, role sahip olan kişi. Şimdi İsmail e, daha hamleli ve e, bazen faul yaparak da çok top kazandığını görüyoruz. Ama bu iki oyuncudan Amrabat'ın top dağıtmasını istiyor Mourinho. Yani diyor ki benim stoperlerimden ilk alacak adam çoğunlukla Amrabat olsun istiyor. Ve Amrabat'ın yönlendirmesiyle de Tadic'e, Szymański'ye veyahut da Maximin'e gelen. Şimdi Maximin'e ulaştırdığınız zaman topu çok hızlı akıp giden bir oyuncu. Sabun gibi kaçıyor adam yani.
Evet.
Çok enteresan bir yönü var. Diğer tarafa baktığımızda Tadic'te de daha sakin bir set oyununu oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu iki oyuncudan İsmail'in bugün çok panik yapmaması lazım. Yani e, belki e, izleyenler böyle gümbür gümbür bir maç beklemeyebilirler. Çünkü hatırlarsanız bir Sevilla maçı oynanmıştı. Baskı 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 atamadın.
E, yani şimdi bugün de taraftarla dolacak stadyum, e, herkes e, hemen gol atılsın istenecek ama bence öyle bir oyun oynamayacak Fenerbahçe. E, benim düşüncem böyle. Yani gene pozisyon bulacak. Yani kenara indirecek, kenardan Maximin kesecek. E, yine mutlaka pozisyon bulacaktır ama bütün stoperlerimizi biz öne çekelim. Hani e, sıkıştıralım falan. Ona zaten Bilbao izin vermez. Yani öyle bir takımla oynamıyor yani bugün Fenerbahçe. Onu şimdiden söyleyelim.
Hocam bu baskıyı peki, şimdi evet onu soracağım.
Tam, tam bir mor nasıl kıracağız?
Ee, direkt e, Osayi'ye dönemeyeceği için nasıl çözülebilir?
Şimdi burada burada şimdi bugüne kadar e, Slavia Prag maçında da Slavia Prag da yüksekte baskı yapan bir takımdı. Biz daha kaleden başlayacağımız zaman güçlülerdi ama Mourinho klasik bir Mourinho maçı oynatarak, tamam mı?
Fizik olarak da bizden güçlülerdi.
Önce şeyi durdurdu. O kavgayı verdirdi. Orada buradaki programda şey söylemiştim. Ee, kaleden başlamaya mı çalışacak hoca? Uzun mu atacak? Mourinho o baskıyı hiç takımını fiziksel olarak hırpalamadı. Direkt Dzeko'ya attı. Kale Livakovic'ten Dzeko'ya attı. Yüksek toplarla kurgulamıştı. Fiziksel gücünü maça öyle yaydı. Erken kart görmedik. Bugün de çok önemli. Orta saha oyuncularımızın erken, erken kart görmemesi iki türlü önemli. Bir oyun içerisinde zaten hamleyi seven oyuncular. İsmail hamleli oynamayı seven oyuncular. Rakibe e, temaslı oynamayı seven oyuncu. Bugün orta sahalarımızın Szymański'nin, e, İsmail'in ve e, Amrabat'ın erken kart görmemesi lazım. Çünkü yedek kulübesinde yedekleri yok.
Doğru.
Yedek kulübesinde yedekleri yok. Yani Slavia'da o avantajımız vardı. Kısmen daha vardı. Orta sahada o avantajımız vardı. Bir şey olduğu takdirde onun yerine o girdiği zaman hamleni tekrar saha içerisinde enerjini yüksek tutabiliyordun. Bugün o konuda birazcık şeyiz, sıkıntılıyız. Ha, burayı nasıl şey, e, bu presi nasıl kıracak? Ya yine Slavia maçındaki gibi yüksek isteyecek. E, Dzeko'yu atması, El Nesri'ye atmasını isteyecek hoca. Bunu yaptı. Bir. İlla içer, bu sefer ama içeride oynuyorum, biraz olsun başlamaya çalışayım dediğinde Amrabat'ı iki stoperin arasına soktuğu pozisyonda rakip de onu analiz etmiştir. Hem Beşiktaş maçında evet. ne olduğunu. E, Amrabat'ı stoperlerin arasına çekmektense İsmail'i de Amrabat'ı kenarlara açarak Aynen. orada boşluk e, bulmaya, yani daha Mert'in önüne, daha Osayi'nin önüne açarak orada boşluk isteyecek. Bu bir riski azaltacak. Burada sırtında merkezde kaybedeceğin topla çok direkt kontrada yakalanırsın. Ama Amrabat, İsmail birazcık kenarları açarak orada stoperlerden top alırlarsa kenarda kaybedeceğin topu bir telafisi var. Daha çabuk, daha kapanabilme şeyin olur. E, kaybetmezsen orada zaten Fenerbahçe'nin yapacağı şey Maximin'e ya da Tadic'i buluşturmak olacaklar. Evet. E, Maximin'i orada buluşturduktan sonra ondan sonra zaten kaleye gitme sıkıntısı yaşamazsın.
Tadic'e buluşturduktan sonra zaten Tadic topu oyunu tut, topu tuttuktan sonra zaten takımı çıkartan evet. bir oyuncu. Önemli olan burada İsmail'den Amrabat'ın sahanın doğru bölgesine açılıp oradan topu alıp öne taşımak. Merkezde top istemememiz lazım. Çünkü bunu izle, görmüşlerdir, onlar da analiz etmişlerdir. Burada biraz önce altyazıda yazıyor, Osayi'yi boş bırakacaklar değil. Oyun bir kanatta oynanırken diğer bek boşta kalacak.
Evet.
Yani oyun tam terste.
Sağa giderse de Mert boşta kalacak.
Aynen, aynen. Yani onlar boşta kalacak. Bu da bizim çabuk oyunun yönünü değiştirmemiz açısından da önemli.
İkinci grafiği de isteyelim mi? Yetkin abi sen yorumunu yaparken ikinci grafiği de rica edelim.
Evet, bir şey söyleyeceğim orada. Onu da alalım. Hocama orada dönüş yaparız tekrar. Mesela iki tane oyun yapım vardır. Dersin ki e, ya ben bu maç koşan bir takım, sahada mücadele eden bir takım ortaya koyacağım. İşte hani Mert Hakan gibi bir silahın olsa mesela oradaki o şey e, kavgayı verecek. Ama o da bugün eksikler arasında. Şimdi o, o yoksa elindeki kadroya göre değerlendirme yapması gerekiyor Mourinho Hoca'nın da. E, ya buradaki e, top hakimiyeti zaman zaman Bilbao'ya geçtiği zaman insanlar homurdanmaması gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü o hakimiyeti kurabilecek bir takımla oynayacak bugün Fenerbahçe. Ama e, bugünün kritik adamı bence Maximin. Bugün gerçekten iyi oynarsa bizim bu tarz maçlarda, kapalı maçlarda en kritik oyuncu adam eksilten oyuncudur.
Tabii.
Yani mesela bir tane Arda Güler'in olsun. Gider sana iki tane ekstra çalım yapar, iki kişiyi boşa çıkartır. Şimdi e, Fenerbahçe'de şu an hani Szymański keşke geçtiğimiz dönemindeki Fenerbahçe'sindeki Szymański olsaydı e, bugün kilidi açacak oyuncu belki de Szymański olur derdim ama yine sanki e, bu maçın en kritik oyuncusunun e, Maximin olduğunu düşünüyorum. Eğer önden hocamızın söylediği gibi o Huni'den Fenerbahçe çıkıp topu öne ulaştırabilirse sağlıklı bir şekilde, o zaman işte o adam eksilten oyunculardan Maximin'in yapacağı servisler bugün bence maçın belirleyici noktası olacak.
Hocam buyurun.
Şöyle Yetkin'in dediği yerden bana bir, bir kafamda bir pencere açıldı. Bir, bir şeyi hatırladım. Ee, Sevilla maçından bahsetmişti biraz önce. Fenerbahçe taraftarının e, homurdanmalarıyla ilgili bazı maçlarda hani takımından daha coşkulu, daha e, Fenerbahçe, bildiğimiz Fenerbahçe oyna, o, e, oyununu bekledikleri için. E, bu sene de Mourinho'nun oynattığı futbolla taraftarın istediği futbol arasındaki e, açı farklılıkları oldu.
Aynen.
Fakat tabii hocanın ismi taraftarlar tarafından o krediyi hocaya verdi. E, o e, Fenerbahçe'nin mesela baskıyı kurdu, baskıyı kurdu, baskıyı kurdu. Golü atacak bir önceki sene de e, İsmail Hoca'dan bir sene Jesus zamanı galiba. Yine Fenerbahçe stadında oynanıyor maç. bir sıfır öne geçmişsin. Taraftar sahaya bir şey attı.
yetmişinci yetmiş beşinci dakika Fenerbahçe ikinci golü bulacak. Yani tam oyunu almışsın artık. Taraftar sahaya bir şey attı, futbolcu yerde yattı. Fenerbahçe'nin bütün o baskısı, temposu Aynen. düştü. Rakibi oyuna soktuk. Şimdi bazen örnek veriyorum. Arkadaşlarımla da konuşurken Fenerbahçe basket, mesela Euroleague'deki basketbol maçlarındaki taraftarını izliyorum. O tip bir taraftar lazım şu anda Fenerbahçe'ye şeyde. Hani oyunun neresinde
İtecek, itecek adam.
Evet.
itecek, neresinde rakibi baskıyı altına alacak. Fenerbahçe mesela bunu aynı taraftar salona, basketbol salonuna gittiği zaman takımına o, o, o şekilde destek veriyor.
Ya bir de kabul edelim hocam. Bilbao takımı bakın iç sahada çok etkili bir takım. Hani iç sahada sizi boğuyor. Ya bir de Bask bölgesi falan hepsini düşünelim. Gelen taraftar yapısı da böyle ateşli bir taraftar yapısına sahip. Ama deplasmanda e, futbol olarak da istedikleri oyundan iç sahadaki cesaretli olduğu kadar oynamıyorlar. Daha tutarak oynuyorlar.
Evet. Ama bunun kadroları da bunu zaten oynamaya şey müsait.
Onu da söyleyeyim.
Müsait.
Müsait. Kadroları da ona oynamaya müsait.
Hocam bu grafiği de e, bizler için yorumlarsanız, hazırladığınız grafiği
Şimdi bu, bu sene bazı maç e, Fenerbahçe'nin e, bu sene yediği goller arasında bazı ortak noktalar vardı. E, onlardan e, dört tane golün örneğini e, animasyonunu hazırladık. E, İlk Adana Demirspor maçı, bu yenilen gol değil ama çok benzer bir pozisyon olduğu için Fenerbahçeli taraftarlar atılacak. Bu dört pozisyonda da or- öncelikle ortak bir nokta var. Hep bütün e, şeylerde ceza sahasının içerisinde Fenerbahçeli futbolcular rakipten daha fazla. Hani görüyoruz Adana Demir maçında dokuza beş Fenerbahçe üstün şey göz.
Bu paylaşım değil mi hocam? Hani oyuncu paylaşımındaki sayılar mı?
Bu hayır şöyle e, bu Göztepe'den yenen ikinci gol Fenerbahçe'nin.
Hmm.
Bu Samsun'da yediği gol.
Ha okey tamam anladım.
E, bu Manchester'dan yediği Eriksen'in attığı gol. Bu birinci haftada e, Fenerbahçe taraftarı çok yatıracak. Son saniyede bir pozisyon vardı Adana Demirspor maçında. Frikik kullanılmıştı. Fenerbahçeli futbolcular topu uzaklaştırmaya çalışırken yabancı santraforun adı neydi unuttum Adana Demirspor'un. Önüne kalan topu kalenin üstünden avuta, avuta vurdu. Maç çok rahat bir bir bitebilecekti. seksen dokuzuncu dakikadaki bir pozisyon. E, o pozisyonu aldık. So, e, Adana Demir maçı ve Göztepe maçındaki pozisyonların benzerliği. Fenerbahçe topu uzaklaştırdı zannettiğinde
uzaklaştırmaya çalışırken.
çalışırken o merkeze düşen topları e, cover edecek bir e, şeyi olması lazım. Oyuncusunun orada dikkatli olması lazım. Atletico Bilbao'nun duran toplarda özellikle ceza sahasının üzerinde üç tane oyuncu bırakıyorlar. Duran topları uzaklaştırırken aa, ilk, ilk topu biz yemedik. Tamam mı? Hani çıkıyoruz den değil. İlk uzaklaştırdıktan top, sonraki topa da çok dikkat etmesi lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin aşağıdaki örneklerde de rakipler kanattan geldiğinde Samsunspor maçı, Fenerbahçe'de beş futbolcu var, Samsunspor'da üç futbolcu var. Bakın Samsun maçında yenilen golle Manchester maçında yenilen golün benzerliği. Rakip kenardan geliyor.
Hocam şunu söylemeye çalışıyorsun birazcık da.
Aynen.
Sayı olarak fazla olsan da sen doğru yerleşmezsen o golü yiyorsun.
Aynen. Doğru yerleşmezsen o golü yiyorsun.
İlk gol, ilk yukarıdaki iki karede o, o çok belli. Alttaki iki fotoğrafta da rakipler kanattan indikleri zaman orta yerine penaltı noktasına yaya doğru çeki, çevrilen paslarda Fenerbahçe hep sıkıntı yaşadı. Samsunspor maçında bu golü yediler. Samsunspor maçında aynı pozisyondan iki tane daha verdiler. Onlar gol olmadı. Bir tanesi oldu. Manchester maçında yenilen gole baktığımız zaman aradaki pas sadece bir tane daha oyuncu varmış. O oyuncu gelmiş, sıfıra doğru gelmiş, çevirmiş. Yayda gelen Eriksen golü atmıştı.
Evet.
Burada Samsun maçında da kanattan inmişti Samsunspor. Yaya doğru çevrilmişti. Penaltıyla yay arasında pas verilmişti. Ee, Samsunspor golü bulmuştu. Fenerbahçe'nin bugün dikkat etmesi gereken şeylerden iki tanesi. Rakipler iki tane kanat oyuncusuyla beraber çizgiye inecek.
Inaki, Inaki ve Nico inecek. Hep bu
İnecekler.
Williams'lar.
baş belası olarak nitelendirdi. <laughs>
Williams'lar.
Onları onları anında durduramayabiliriz.
Evet.
Yani bunu Real Madrid de durduramamış olabilir. Önemli olan oraya indikten sonra bizim ceza sahası içerisindeki paylaşımı doğru yapmamız lazım.
Aynen öyle.
Hani a, aynen.
Kaymayı kaymayı yaparken e, orada en azından o paylaşımı, çünkü e, mesela futbolcuların çok yaptığı hatalardan bir tanesi de şu. Duran toplarda birçok kez adam paylaşımını yaparken topu takip ediyorlar. Hani en önemli sıkıntılarından hani
Burada onun da animasyonunu göstermiştik Beşiktaş gol yediğinde hatırlarsan.
Evet.
sıkıntılar mesela oradaki aynen Beşiktaş'ın golü e, sayı olarak Fenerbahçe gayet yeterli bir şekilde e, konumlanıyor ama yine gol yiyor. Çünkü e, topu takip ederken rakibiyle arasındaki e, düzeneyi doğru kuramadığı için en büyük sorunlardan bir tanesi oluşmuş.
Son olarak da hocam grafiklerle ilgili ek- eklemek istedikleriniz var mıdır?
Ee, şunu söylüyordum. Yani bizim onların hücum hattından korkmamıza gerek yok. Burada Williams'lar iki kanattan da top getirebilir. Getirecekler de. Tamam mı?
Yani dediğiniz gibi Madrid bunu engelleyemedi.
Onları o, aynen. Onları doğru daha e, konfor alanların dışında olan taraflara yönlendirelim. Mert'le Osayi ile. Daha etkin olmadıkları kanadı ayaklarına yönlendirelim. Ondan sonra içeri çevirecekleri toplar penaltı noktasıyla yay arası olacak. Orada işte Amrabat'la İsmail'in özellikle Aynen. İkisinden birinin yüzde yüz oraya destekte olması lazım.
Yani forvetleri Berenguer'i e, doğru şekilde tutmak lazım. Yani bu iki oyuncu ne kadar inse de sonuçta orta yapacaklar.
Evet.
Aynen.
Ve çoğunlukla mesela hani e, işte e,
İçeri kesecekler.
Pas atacaklar.
Evet.
pas atacak. O pası atarken o golü atacak olan adamı tutmak lazım.
Aynen.
Yani konumlarken e, tamam e, sıfırdan bazılarını bence de engelleyemeyeceğiz. Çünkü ben dediğim gibi en çok korktuğum şey e, o iki bela, bir tanesi de yani özellikle Mert'in ters ayakla yakalanacağı için oradan daha çok zorlayacaklar.
Baş belaları.
Mesela bu maçta dedim ya, Fenerbahçe ağırlıklı kanat hattını Maximin'den seçecektir. Ama onlar da dersine çalıştılar. Burada kimin oynayıp kimin oynamadığına bakıyorlar. Geri Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçını izlediler. Birçok maçının maç analizi yapıldı. Ve kimin oynayıp kimin oynamayacağını onlar da biliyor. Şimdi e, o yüzden o tarafımızdan e, kanayan bir yaramız varken o taraftan üstüne gelebilir Fenerbahçe'nin.